Akraba ve akrep. Akraba ile akrebin isim benzerliği tesadüfi değil, asıl benzerliğindendir. İkisinin de gördüğüm ortak özelliği en yakınına kustuğu zehrindendir. Akrep biraz merttir, gösterir zehrini. Alırsın tedbirini, korursun kendini. Akraba göstermez asla zehrini. İnanırsın çünkü öz genindendir. Akrep zehirlese de panzehiri var. Alırsın dozunu, görmezsin zarar. Akraba panzehiri yok, tıp hala arar. Onun için ölümcül üst limitindedir. Garip Mehmet sözüm meclisten dışarı. İyi olan tabii ki sözlerimden dışarı. İkisini de tartıp ölçüp biçerim. Akrep akrabanın bayağı gerisindedir. Akrep akrabanın bayağı gerisindedir. Şiir Mehmet Polat. Seslendiren Sernil Destina.